Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde dört yüz metrekare arsa içerisinde dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan müstakil villamızın sunumunu yapmak için geldik. Villamız köşe konumda, iki cephesinde önü park ve bahçe olarak geçiyor. Özel otoparklı, su sesinden de anladığınız gibi müstakil havuzumuz bulunuyor ve aynı zamanda da ekilebilir, gayet geniş, kullanışlı ekilebilir peyzaj alanlarımız bulunuyor. Hemen villamızı tanıtmaya başlayalım. E, villamızın fiyatını da hemen söyleyelim videonun başında. on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L pazarlığımız mevcut. Araç takasına ve Didim içi daire ve arsa takasına da açık aynı zamanda villamız. Hemen villamızı tanıtmaya da başlayalım. Burada özel otopark alanındayız. Önünde gördüğünüz gibi panjur yapılmış. Otomatik panjur bu. Arabanızla geldiğiniz zaman kumandanızdan açıp aracınızı park edip tekrar kapatabilirsiniz. E, villamız da yerden gayet yüksek yapılmış. Dört basamakla villamızın seviyesine çıkıyoruz. Şöyle bir bu cephedeki bahçemize bakalım. Ardından havuz ve yaya girişinin de bulunduğu ana giriş kapımıza doğru geçelim. Hemen burada gördüğünüz gibi çim çalışması, peyzaj çalışmamız yapılmış. Gayet güzel ağaçlarımız ekilmiş. Taşlarla burada süslemeler yapılmış. Ee, güzel bir ekilebilir peyzaj alanımız bulunuyor. Yine gördüğünüz gibi bahçe duvarlarımızın üzerine korkuluk da yapılmış ve onun üzerinde de aplik lambalarımız bulunuyor. Villamızın giriş katında bir tane odası da mevcut. Burada odanızdan çıkış yapabileceğiniz bir e, zemin terasımız, veranda alanımız bulunuyor. Dilerseniz yine buranın etrafını cam balkonla da kapatabilirsiniz. Hemen burada da evimizin müstakil havuzu bulunuyor. Gayet geniş, kulaç atabileceğiniz kadar büyüklükte, e, savaklı sistemden yapılmış. Tam karşımda bir yapay şelalemiz bulunuyor. Onun yanında denge deposu ve motor alanı var. Dediğim gibi savaklı sistemden yapılmış. Su sürekli devir daim oluyor. Hemen burada basamaklar yapılmış havuza inebilece-, inebileceğiniz ve onun yanında da bir çocuk havuzumuz bulunuyor. Tabii bunun korkulukları yapılmamış. Dilerseniz yapabilirsiniz. Dediğim gibi köşe konumdayız demiştik. Hemen şöyle burada da bir ekilebilir peyzaj alanımız bulunuyor. Yine peyzaj çalışmamız yapılmış. Peyzaj çalışmasını yapan firmaya da teşekkürlerimizi sunalım. Gayet güzel bir çalışmamız var burada. Hemen burada da salondan ve mutfaktan çıkış yapabileceğiniz zemin terasımız var. Bunun üstüne de güneş kırıcılar yapılmış. İçerisinde de spot aydınlatmalarımız bulunuyor. Villamız da tamamen beyaz renklere boyanmış. Şöyle tam köşeden dış cepheye de bir bakalım hemen. Dediğim gibi tamamen beyaza boyanmış. Bodrum mimarisini andırıyor. Burada bir reflekte camlarımız var. Bu dış cepheden de iç cepheden de gayet güzel gözüküyor. Burada da siyah renkte doğal taşlar kullanılmış. Gayet güzel ağaçlarımız da ekilmiş burada gördüğünüz gibi. Hemen Burada Y girişimizdeyiz. Dediğim gibi köşe başı konumda olmanın avantajı kullanılmış. Burada otopark girişi ve yaya girişi ayrılmış. Bu önümüzdeki alan park, havuzun bulunduğu öndeki alanda park ve bahçe olarak geçiyor. Tam köşe konumdayız. dört yüz metrekare arsa kullanım payına sahibiz. Burada Y girişimizden hemen villamızın ana giriş kapısına doğru geçelim. Gerçekten birinci sınıf işçilik ve kaliteyle yapılmış güzel bir villa gezeceğiz. Ee, içeriye girmeden önce şu detayı da hemen verelim. Villamız yedi yirmi dört güvenlik kamera sistemleriyle korunmakta. İçerisinde video kayıt cihazımız da bulunuyor. Aynı zamanda da hırsız alarmımız da bulunuyor. Hemen burada villamızın ana giriş kapısındayız. Çelik kapıdan içeri giriş yapar yapmaz bir koridor alanı bizi karşılıyor. Burada gayet geniş bir koridor alanımız var. Ee, hemen sağ tarafımda bir vestiyer alanı oluşturulmuş. Elbiselerinizi asabileceğiniz, ayakkabılarınızı koyabileceğiniz bir alanınız var. Hemen onun yanında evimizin Audio marka akıllı ev sisteminin kontrol paneli bulunuyor. Burada güzel bir yapay bahçe yapılmış, güzel bir süslemeler yapılmış burada. Koridorumuzun tavanında da gayet güzel spot aydınlatmalar kullanılmış. Giriş katımızda bir odamız var dedik. W C banyomuz var, salon ve ayrı mutfağımız bulunuyor. Şöyle odamızdan başlayalım isterseniz. Böyle geçelim öbür tarafa doğru. Burada giriş kattaki odamızdayız. Yerlerde altmışa yüz yirmi porselen seramik çalışmamız bulunuyor. Tavanda spot ve led aydınlatmalarımız var. Ortada da güzel bir avizemiz bulunuyor. Yatak başlığı yeriniz tam karşıya düşünülmüş. İki tane gece lambası bırakılmış ve iki tane de prizimiz bulunuyor. Hemen dışarıda bahsetmiştik. Burada da o dışarıdaki zemin terasına çıkış yapabileceğimiz, havuz alanına ve bahçe alanına çıkış yapabileceğimiz bir boydan penceremiz bulunuyor. Bütün pencerelerimizin sineklikleri takılmış, otomatik panjur sistemine sahip. Hemen burada da giriş katta odamız olduğu için burada bir W C banyo alanımız var. Buraya banyoyu koymuşlar giriş katta odamız olduğu için. Gayet geniş bir duşakabin alanımız var. Bu güzel bir duşakabin düşünülmüş buraya. Havalandırma penceremiz bulunuyor. Vitra marka gömme rezervuarımız ve Crea Style marka Hilton lavabomuz bulunuyor burada. Şöyle hemen salona doğru geçelim. Çift açılımlı güzel bir panel kapı kullanılmış salonun girişinde. Salona giriş yapar yapmaz gayet geniş bir alan bizi karşılıyor. Yine yerlerde seramik çalışmamız devam ediyor. Ortada da e, güzel bir avizemiz var. Kenarlarda da spot ve led aydınlatmalarımız bulunuyor. Tam karşıma da e, televizyon ünitesi yeri düşünülmüş. Gayet güzel bir çalışma. Gayet şık durmuş.
Sade ve şık, güzel durmuş. Uydu çıkışları, internet çıkışları burada dışarıya verilmiş ve o kamera sistemimizin kayıt cihazı da buraya konulmuş. Tabi siz dilerseniz yerini değiştirebilirsiniz. Burada güzel o dışarıda bahsettiğimiz reflekte camlar gördüğünüz gibi gün ışığını gayet içeri, gayet iyi şekilde içeriye alıyor. Dilerseniz bu açılıyor da aynı zamanda havalandırma amaçlı da kullanabilirsiniz. Bu detay çok hoşumuza gitti. Burada bir galeri boşluğu oluşturulmuş. Ee, güzel ortada sarkık avizeler kullanılmış. Şöyle bu köşeden de almanı istiyorum. Burada güzel bir galeri boşluğumuz var. Salona da güzel bir hava katmış diyebiliriz. Ortadaki avize de gayet güzel olmuş. Şurada da o e, diğer tarafta bahsettiğimiz zemin terasına çıkış yapabileceğimiz boydan pencerelerimiz bulunuyor. Hemen ayrı mutfağımıza doğru geçelim. Burada da evimizin ayrı mutfağı bulunuyor. Gayet geniş, gayet kullanışlı, çok sayıda dolabımız bulunuyor burada. Lake malzemeden mutfak dolaplarımız yapılmış. Böyle üst kapaklarımızda ahşap desenli. Burada da gayet geniş bir alanınız bulunuyor. Yemek masanızı gayet rahatlıkla atabilirsiniz. Tavanda da güzel bir avizemiz var. Kenarlarda spot led aydınlatmalarımız devam ediyor. Hemen tam karşımda buzdolabınızı koyabileceğiniz bir alan bırakılmış. Burada granit malzemeden beyaz renkte mutfak tezgahımız bulunuyor. Siyah renkte, antrasit renklerde çelik evyemiz var burada. Bulaşık makinesi yeri buraya bırakılmış. Set üstü ocağımız, davlumbaz yeri, mikrodalga ve fırın yerimiz de buraya bırakılmış. Hemen burada da veranda alanına çıkış yapabileceğimiz bir kapı bırakılmış. Bu tarafında da reflekte camlarımız burada da devam ediyor. Toplamda dört artı bir ayrı mutfak dedik. E, zemin katımızda bir odamız var. Üst kata çıkıyoruz. Üst katta da toplamda üç tane yatak odamız bulunuyor. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Ebeveyn banyolu olan banyomuzda da jacuzzi'miz bulunuyor. Basamak aydınlatmalarımız yapılmış. Basamaklarımızın alın kısmı açık. Basamak kısmı koyu renkte mermerlerle kaplanmış. Burada da merdiven arasını aydınlatması için iki tane aplik lambamız bulunuyor. Hemen burada da bir tane sarkık avize kullanılmış. Yukarıda burada gayet geniş bir koridorumuz bulunuyor. Dediğim gibi bu galeri boşluğunun avizesini buradan da gösterelim. Çok güzel sarkık avizeler kullanılmış. Burada toplamda üç tane yatak odası gezeceğiz. Hemen ilk yatak odamızdan başlayalım. Gayet geniş, kullanışlı bir odamız var burada. Gerçekten Didim standartlarına göre çok geniş bir oda olmuş. Yerlerde seramik görünümlü laminat parkemiz bulunuyor. Tavanda spot led aydınlatmalarımız. Ortada güzel bir avizemiz var. Yatak başlığı yeri tam karşıma düşünülmüş. İki tane gece lambamız ve prizler bırakılmış. Hemen tam karşında da uydu çıkışlarımız var. Televizyon koymak isterseniz uydu çıkışlarını bu odamıza kadar çıkarmışlar. Burada da reflekte camlarımız bulunuyor.
Hemen üçüncü yatak odamıza geçelim. Evet, burada da üçüncü yatak odamız var. Çocuk odası olarak, misafir odası olarak kullanabilirsiniz. Burada bir Fransız balkonumuz bulunuyor. Dediğim gibi bütün pencerelerimizde otomatik panjur sistemimiz bulunuyor ve sinekliklerimiz de takılı. Aynı zamanda akıllı sistem bir ev. O aşağıda gördüğünüz audionun akıllı kontrol panelinden eve giriş dediğiniz zaman bütün panjurlarınız açılıyor. Evden çıkış dediğimiz zaman bütün panjurlarımız kapanıyor. Yerlerde yine seramik görünümlü birinci sınıf A kalite laminat parkelerimiz var. Tavanda spot led aydınlatmalarımız, ortada güzel bir avizemiz var. Tam karşıya da yatak başlık yeri düşünülmüş. Gerçekten gayet geniş olmuş odalarımız. Hemen burada genel kullanım banyo lavabomuz var. Burada bir duşakabin düşünülmüş. Bir tane niş yerimiz var içerisinde. Havalandırma penceremiz. Burada Hilton lavabomuz bulunuyor. Hemen tam kapının arkasında gömme rezervuarımız var. Vitra marka. Hemen onu da gösterelim. Vitra marka gömme rezervuarımız var. Burada da e, çamaşır makinenizi ve kurutma makinenizi koyabileceğiniz bir dolap yapılmış. Burada da hemen burada da son yatak odamızdayız. Dördüncü yatak odamız ebeveyn banyolu, ebeveyn için tasarlanmış. Yine yerlerde laminat parke çalışmamız, spot led aydınlatmalarımız ve avizemiz bulunuyor. Yatak başlık yeri de bu şekilde düşünülmüş. İki tane priz ve gece lambamız var. Burada bir Fransız balkonumuz var dedik. Bir tane de balkonumuz var. Şöyle ebeveyn banyomuza bakalım. Balkona çıkıp videomuzu bitirelim. Ebeveyn banyosu için gayet geniş bir banyomuz var burada. Hemen buraya bir tane jacuzzi düşünülmüş. Onun yanında bir niş yeri bırakılmış. Şampuanlarınızı falan koyabileceğiniz bir alanınız bulunuyor. Burada e, sanırım jacuzzi'nin de farklı modları bulunuyor. Burada Vitra marka gömme rezervuarımız var. Yerlerde koyu renkte, duvarlarda da açık renkte seramikler kullanılmış. Hemen burada da alt tarafları sabit, üst tarafı çift açılımlı buzlu camlar kullanılmış havalandırma için. Hemen burada da Crestal marka Hilton lavabomuz bulunuyor. Bu odamızın bir tane de balkonu var. Şöyle balkona çıkalım. Videomuzu bitirelim. Hafif rüzgarlı hava. Burada gayet geniş ve kullanışlı bir balkonumuz da bulunuyor. Şöyle güneşi arkana al istersen, tam köşeye alayım seni. Evet. Şöyle çevreyi de gösterelim. Burada hep dört yüz ve beş yüz metrekare arsa içerisinde bulunuyor villalarımız. Aydın Didim Efeler Mahallesi villalar bölgesindeyiz. Ee, dört yüz metrekare arsa içerisinde dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan müstakil villamızın sunumunu yaptık sizler için. Villamız e, özel otoparklı, müstakil havuzlu ve müstakil bahçeli. Tam köşe konumdayız. İki cephemizde park demiştik. Sadece ileride arka tarafımıza bir villa yapılırsa yapılabilir. Ama Ön cephemizdeki iki cephemizde park ve bahçe olarak geçiyor. Villamızın fiyatı on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. Araç takasına ve Didim içi daire ve arsa takasına da açık aynı zamanda. Villamız mal sahibiyle oturup birebir yüz yüze pazarlık yapabilirsiniz. Bu villayı canlı görmek isterseniz sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, sağ alttaki butondan Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.